Yaparsa yalım yapar, yaparsa yalım yapar. Özkan Yalım, Özkan Yalım oley! Özkan. Eğilme, aşık olan seninle. Dik dur, eğilme, aşık olan seninle. Özkan Yalım, Özkan Yalım oley! Özkan Yalım, Özkan Yalım oley!
31 Mart öncesi ne söylemiştik? Uşak Spor bizim kırmızı çizgimizdir. Ve de kırmızı çizgimizi hiçbir zaman unutmadık ve de bugün 90 gün bile olmamasına rağmen biz sözümüzü yerine getirdik. Uşak Spor resmen Uşak Belediyesi'nin. Uşak Spor bizim için çok önemli. Uşak Spor 50 kusur yıllık tarihiyle birlikte Uşağımızın bir sembolü. Kırmızı siyah renkleriyle Uşak Spor önümüzdeki günlerde belki bu yıl stabil geçebiliriz ama önümüzdeki yıldan itibaren ikinci lige çıkmak adına elimizden gelen bütün eforu sarf edeceğiz. Ama ayaklarımızı düzgün basaraktan, yaptığımız işleri düzgün yaparaktan Uşak artık kendi takımıyla 2 haftada bir Uşak Spor Stadyumumuzda maçını izleyecek. Çoluk çocuğuyla birlikte, tüm hemşerilerimle birlikte maçımızı izleyeceğiz. Yakın olan deplasmanlara büyük, büyük, büyük çoğunlukla taraftarlarımızı götürmek için elimizden geleni yapacağız. Bütün amacımız Uşak'taki vatandaşlarımızı Uşak Spor'la futbol zevkini, futbol ortamını kendi evimizde yaşatmak. Onun için biz başta başkan yardımcılarımızla, belediye meclis üyelerimizle, Uşak Sporlu, Uşak Spor Başkanımızla, Uşak Sporlu, Uşak Spor yönetimiyle birlikte ve de Uşak'taki yaşayan, Uşak Spor'a gönül veren, başta Aşigolar olmak üzere tüm vatandaşlarımızla birlikte biz Uşak Spor'u ayakta tutacağız.
Yaparsa yalım yapar, yaparsa yalım yapar. 1, 2, 3, Aşigo!